Hidayet Eskici. Konya Selçuklu Merkez Camii İmam Hatibiyim. Camimiz kalabalık bir muhitte, apartmanların ve yoğun bir mahallede görev yapmaktayız. Dolayısıyla bize yüklü bir görev, mesuliyeti çok olan bir görev üzerimizdedir. Zira biz Allah'ın yüce peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin varisleriyiz. Bu minvalde görevlisi bulunduğum camide göreve başlar başlamaz hemen yakın çevremizdeki esnaflarımızı, hemen çevremizdeki umreye gitmiş, hacca gitmiş bütün kardeşlerimizi, cenazesi olmuş bütün komşularımızı, düğünü olmuş bütün komşularımızı istisnasız taramak suretiyle hepsini ziyaret ediyoruz. Ve öğrencilerimizi bu ailelerimizden tanışıyoruz. Öğrencilerimizle sıkı, yakın temas halinde oluyoruz. Bu minvalde camimizin etrafında bu büyük apartmanlardan bizim tam 450 tane öğrencimiz vardır. Bu 450 öğrencimizle yakın temas halindeyiz. Gerek mübarek gecelerde, gerek milli günlerimizde öğrencilerimizle irtibat halinde oluyoruz ve onları camiye davet ediyoruz. Öğrencilerimizle birlikte gezilerimiz, pikniklerimiz, etkinliklerimiz, ziyaretlerimiz her daim beraber kontak halinde oluyoruz. Bu da çocukla cami, çocukla din görevlisinin arasındaki bağı sıklaştırıyor. Bu minvalde biz öğrencilerimize ve de cemaatimize devamlı yaptığımız bu etkinlikler, programlar sayesinde camimiz elhamdülillah belli bir ziyadesiyle belli bir güzelliğe ulaşmıştır. Elhamdülillah bu sayılarımız bugün ney derslerimiz, makam derslerimiz, Kur'an-ı Kerim derslerimiz, tefsir derslerimiz, hadis derslerimiz devam ede gelmektedir. Bu pandemi dönemi münasebetiyle bu derslerimizi bu sefer telekonferans sistemi üzerinden yapa gelmekteyiz. Dolayısıyla siz öğrenciye gereken yakınlığı gösterirseniz öğrenci de size bunun karşılığını veriyor kardeşlerimiz. Bizim Selçuklu Merkez Camii olarak tam 5 grubumuz var. 5 WhatsApp grubumuz var.
Selçuklu Merkez Camii Cemaat Grubu, Selçuklu Merkez Camii Esnaf Grubu, Selçuklu Merkez Camii Öğrenci Grubu, Gençlik Grubu, kadın cemaatimizin grupları vardır. Bu gruplarla devamlı cemaatimize gerek başkanlığımızın gerek müftülüğümüzün etkinliklerini duyururuz ve biz camideki programlarımızı buradan duyururuz. İşte bu akşam bir örneğini yaşadığımız gibi öğrencilerimize gruplardan hemen duyurmak suretiyle mübarek Mevlid-i Nebi haftasında bu öğrencilerle hemen toplaşmak suretiyle çocuklarımıza hediyelerini verdik, takdim ettik. Müftü Bey'imizin katılımıyla çocuklarımıza bir hasbihal ettik ve Peygamber Çocuk temalı bu yılki Mevlid-i Nebi mübarek gecenin açılışını camimizde yapmış olduk. Elhamdülillah. Kardeşlerimiz, ben şunu bildim ve şunu şahit oldum ki Allah'ın yüce peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz Efendimiz çocuğa verdiği değeri biz de verdiğimiz zaman çocuk cami sevdalısı oluyor. Ayakları cami yolunda oluyor. Zira Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kuşu ölmüş çocuğu gidip Medine sokaklarında evinde buluyor ve ona taziyede bulunuyorsa, Peygamberimizin çocuğa, Peygamberimizin gence, gençliğe verdiği önemi gösteriyor. Biz de bu minvalde Selçuklu Merkez Camii Gençlik Koordinatörlüğü görevini üstlenmekteyiz. Dolayısıyla gençliğe değer veriyoruz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yolda gördüğü bir çocuğa selam vermek, yolda gördüğü bir çocuğa hal ve hatır sormak, nasıl çocuğa peygamber sevgisi aşılanıyorsa, biz de çocuklara yakın ilgi göstermek suretiyle çocuklarımıza böylelikle daha sıkı oluyoruz. Biz Peygamberimiz Efendimiz'den, rahmet peygamberinden peygamber ve çocuk sevgisini öğrene geldik. Ve biz de bu minvalde peygamber varisi görevlileri onun izinde, onun yolunda olduğumuz için biz de çocuklarımıza, gençlerimize azami gayret gösterip çocuklarımızla adeta çocuklarımızın etrafında çember, çocuklarımızın etrafında daim olarak birliktelik kurmak suretiyle çocuklarımızın camiye olan muhabbetlerini, camiye olan sevgilerini, din adamına olan sevgilerini böylelikle ziyadeleştirme gayreti içerisinde oluyoruz. Rabbim Yapmış olduğumuz çocuklara, gençlere ve hakeza cemaatimize olan bu muhabbetimizi ziyadeleştirsin. Muhabbetimizi artırsın inşallah. Bu mahallemizdeki, muhitimizdeki çocuklarımızı cami sevdalısı eylesin inşallah. Gayretimiz, aşkımız, sevdamız bizim buydu kardeşlerimiz. En kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum.